Namaz. Heyecan. Komşuluk. Bayramlık. İyilik. Neşe. Sevinç. Mutluluk. Paylaşmak. Gönül. Birlik. Aile. Kardeşlik. Misafir. Ziyaret. İkram. Harçlık. Şeker. Bereket. Tatlı. Dua. Şükür. Bayram sofrası. Helallik. Sadaka. Hoşgörü. Dayanışma. Sevgi. Rahmet. Merhamet. Hatıra. Barışma.
Gün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri.